Ben diş hekimi Melike Kasap. Şu anda Bursa'da özel bir klinik işletiyoruz. Burada diş tedavilerini gerçekleştiriyoruz hastalarımızın. Özellikle estetik gülüş tasarımı üzerine kurulmuş bir kliniğimiz var. İşte ağrıyan dişlere de tedavi veriyoruz. İşte ya da kanayan diş etlerine de biz bakıyoruz. Ama aynı şekilde güzel gülmek istiyorum diyen hastaya da biz bakıyoruz. Yani estetik var, fonksiyon var, fonasyon ya da konuşmayı da etkileyen tedaviler var. Aynı zamanda da hayat konforunu sağlayan, işte bir diş ağrısı çekmişseniz bilirsiniz, hayat konforu direkt düşüyor ve biz bunu da geri kazandırıyoruz. Ama estetik ve fonksiyonun yanı sıra tabii ki bunu da kazandırıyoruz. Günümüzde artık estetik algılarımız değişti. Mükemmeliyetçi algı başladı. İnsanlar doğal gülüş olsa bile daha belki fake bir gülüşe veya daha böyle gösterişli bir gülüşe kavuşmak istiyor. Ve bu yöndeki yönelim de bizim mesleğimize de yön verdi aslında son yıllarda. Biz de böyle estetik gülüş tasarımlarında ağırlıklı çalışmak durumunda kalıyoruz hastaların talepleri üzerine. Gülüş tasarımı kişinin gülüşünü daha estetik, daha güzel hale getirmek için yapılan tedavilerin tümüne deniyor. Öncelikle kişiyle tanışıyoruz, hasta ile. Sonrasında hasta bize kendini, isteklerini, aynaya eline verdiğimizdeki mutsuz ifadesini anlatıyor. Yani nelerden şikayetçi olduğunu, belki dişinin renginden, belki formundan, bize hepsini detaylı dinliyoruz. Sonrasında nasıl bir gülüş istediğine geçiyor. Yani evet tamam, bundan rahatsızsın. Peki bizden ne istiyorsun? Nasıl bir gülüş kazanmak istiyorsun? Onu da belki elinde bir fotoğrafla, bir ünlünün fotoğrafıyla, gülüşüyle geliyor. Sonrasında biz ona profil fotoğrafları alıyoruz. Onun yüz analizini yapıyoruz ve diyoruz ki sizin için altın oranlara uygun gülüş bu. Ama bazen hasta o altın oranı istemiyor. Çünkü estetik noktamızın ortak olması her zaman mümkün değil. Benim estetik algımla onun estetik algısının bir arada buluştuğu noktada biz bir tasarım çıkarıyoruz. Diyoruz ki evet, sizin isteklerinizi dinledim. Bu da benim size önerimde. Bu da ikimizin ortak paydası. 3 boyutlu ağzında geçici dişlerle bu tasarımı gösterebiliyoruz. Sonrasında onun üzerinden, o şablon üzerinden yorumlar alıyoruz. En son sonuçta hastanın anlattığı renk, anlattığı form, anlattığı tasarımı ağıza uygulamak kalıyor. O işin aslında yüzde belki de 10'u bitim kısmı. Ama %90'ı, %80'i hastayı anlamak, hastayla ortak bir estetik algı oluşturmak, hastanın anlattığı şeyi canlı bir vücuda getirmek. Yani bir diş haline, bir lamina haline getirmek ve onu sunmak. Yani işin yapım kısmı aslında çok daha basit, yani daha düşük bir yüzde oluşturuyor. Öncelikle hayatta belli bir yaşa kadar hepimiz farklı metasal şeylere para harcıyoruz veya işte farklı şeylere kıymet veriyoruz. İşte bir çantaya, bir ayakkabıya, ama belli bir yaştan sonra kişi kendine yatırım yapmaya başlayabiliyor. Ve yapılacak en güzel, en doğru yatırımın kendisi olduğunu farkına varan tüm hastalar da kendisine güzel bir ödül vererek, güzel bir gülüş vererek taçlandırabiliyor bu hayatı. Yani önce sağlık, sonra estetik. Hepsine sağlıklı, güzel bir hafta diliyorum.